<laughs> Ya bu Blippi ne kadar komik bir karakter ya. Keşke gerçek hayatta gerçekten yanımda olsa şu an. Çok gülüyorum bu adama ya. Bu adam gerçekten çok komik. <laughs> Hareketlere bak ya. Seni gerçekten çok seviyorum Blippi. Ya Blippi gerçekten çok komiksin ya. Seni gerçekten çok seviyorum. Keşke senin telefon numaran bende olsa da seninle konuşma şansım. Keşke gerçek hayatta Blippi ile tanışma şansım olsa ya. Bu adamı gerçekten çok seviyorum. Keşke gerçek hayatta onunla tanışabilsem ya. Ah. Kapı çaldı. Kim geldi acaba bu saatte ya? Allah Allah, kapı çaldı. Bu saatte kim gelmiş olabilir ki? Bu saatte kim geldi acaba ya? Gecenin üçünde. Bir bakayım kim gelmiş. Ee, gözükmüyor da. Ee, kimse de yok. Allah Allah, bu saatte kim gelmiş olabilir ya? Benim kapımı kim tık tıkladı? Neyse, herhalde yanlış biridir ya. Yanlış birisi öylesine tık tıklamış olabilir. Umarım bir daha kapımı çalmaz gece üçte. Neyse ya, ben Blippi izlemeye devam edeyim. Aa, yine kapı çalıyor ya. Ya bu kapıyı kim çalıyor ya gecenin üçünde? Aa, ki, aa, kırmızı bir ışık geliyor. O kim ya? Açsam mı acaba kapıyı bilmiyorum ki. Yoksa hırsız falan mı geldi ya gecenin üçünde? Hırsız gelse de benim kapımı niye çalsın ki? Zaten hırsız eve gelirse ilk çalmayacağı şey zildir. Allah Allah, kim geldi acaba ya? Neyse gizlice bir bakayım. Ee, kimse yok burada. Ee, kimse gözükmüyor ya. Benim kapımı kim çalıp kaçıp gidiyor böyle? Ne güzel Blippi izliyordum ya. Neyse izlemeye devam edeyim. Bu adamı gerçekten çok seviyorum. Bu adamı izlemeyi gerçekten çok seviyorum ya. Blippi iyi ki... Aa, evet arkadaşlar, güvenlik kameralarımızı şimdi başlattık. Blippi Exe'yi bakalım güvenlik kameralarıyla yakalayabilecek miyiz? Şu an sessiz konuşuyorum çünkü arkadaşlar şu an güvenlik kameraları evin içinde de güvenlik kameraları var. Evin dışında da güvenlik kameraları var. Bakalım blippi exe bizim evimize doğru gelecek mi? Bu bizim birinci güvenlik kameramız arkadaşlar. Şimdi diğer güvenlik kameramıza geçiyorum. Bakın bu da bizim diğer güvenlik kameramız. Bakın arkadaşlar şurada asansör var. Görüyor musunuz? Asansörün önüne bir kamera koydum. Blippi exe gelirse onu burada net bir şekilde göreceğiz. Bu bizim ikinci kameramız. Şimdi üçüncü kameramıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu da bizim üçüncü kameramız. Bakın tam evin kapısının önüne bir kamera koydum. Bu, ve bu kamera tam evin kapısını çekiyor. Blippi bizim kapımızı açtığı zaman bu kapı da açılacak ve biz de onu kamerayla bu şekilde izleyeceğiz. Ama şu anda gördüğünüz gibi kamerada henüz hareket eden hiçbir şey yok arkadaşlar. Ama blippi exe her an şu anda gelebilir gördüğünüz gibi. O yüzden güvenlik kameralarını dikkatli bir şekilde izlememiz gerekiyor arkadaşlar. Şu anda bu güvenlik kamerasında herhangi bir şey oynamıyor ve herhangi bir olay yok şu anda gördüğünüz gibi. Her an o kapı açılabilir bu arada. Şimdi diğer kameraya geçiyorum. Evet arkadaşlar, bakın kapımız halen kapalı gördüğünüz gibi. Buraya öyle bir güvenlik kamerası koydum ki Blippi eğer eve gelirsen seni burada yakalayacağız işte. Güvenlik kamerasıyla seni yakalamış olacağız. Diğer kameraya geçiyorum. <gasps> Oh, olamaz. Arkadaşlar kapı açılmış, bir dakika. Bakın görüyor musunuz? Kapı açılmış. Oh, aman Allah'ım, kapı açılmış arkadaşlar, bakın. Evin kapısı açılmış. Sanırım Blippi şu anda evin içine girdi. Büyük ihtimal şu anda evi evin içinde arkadaşlar Blippi. Çünkü kapı açılmış, görüyor musunuz? Olamaz arkadaşlar, kapı açılmış.
Hayır. Diğer kameraya geçeyim mi arkadaşlar? Diğer kameraya geçiyorum. Bakın blippi burada. Hayır blippi, kameraya sakın zarar verme. Ah, kayboldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Blippi de aynı kameraya böyle bakıyordu ve kameraya zarar verecekti ama kameraya zarar vermedi. Arkadaşlar şu anda blippi evin içinde ve onu güvenlik kamerasıyla bir defa yakaladık gördüğünüz gibi. Bakalım bir daha güvenlik kamerasıyla yakalayabilecek miyiz onu? Arkadaşlar diğer kameraya geçiyorum hemen. Evet bakın arkadaşlar, bu da diğer kameramız. Şu anda etrafta Blippi'yi görüyorsanız hemen yorumları yazın ama ben şu anda etrafta Blippi'yi hiç görmüyorum. Bakın arkadaşlar şuralara buralara bir yerlere saklanmış olabilir. Etrafa her tarafa bakmamız lazım. Blippi nerede acaba? Şu an bir yere saklanmış olabilir blippi. Bu kamerada yok gördüğünüz gibi. Gelin diğer kameraya geçiyorum şu anda. <gasps> Bakın blippi burada arkadaşlar. Kameraya saldıracak, sakın kameramıza zarar verme blippi. Ah, kayboldu yine. Arkadaşlar alttan böyle çıkıyor, kameraya böyle bakıp sonra hemen geri kayboluyor gördüğünüz gibi. Büyük ihtimalle kameraların yerlerini öğrendi şu anda blippi ve evin içinde şu anda geziniyor arkadaşlar. Ha, aman Allah'ım, gelin diğer güvenlik kameralarına teker teker bakalım arkadaşlar. Evet şimdi gördüğünüz gibi, aa kapı kapanmış arkadaşlar. Aa görüyor musunuz, kapı kapanmış. Bir dakika, sanırım blippi evden gitti. Bakın bu kapı da yine açıktı ve şu an bu kapı kapalı. Arkadaşlar blippi şu an hiçbir yerde yok. Gelin bir diğer güvenlik kamerasına tekrar bakalım. Oo bak kapı yine açılmış. Aa arkadaşlar kapı bir kapanıyor bir açılıyor. Kapı bir kapanıyor bir açılıyor gördüğünüz gibi. Hmm, sanırım blippi hala evin içinde olabilir. Büyük ihtimalle evin içinde hala blippi arkadaşlar. Biz yine dikkatli bir şekilde evin içine bakmamız lazım. Diğer kameraya geçeyim mi? Diğer kameramıza geçiyoruz arkadaşlar. <gasps> Bakın yine geldi blippi. Hayır blippi sakın kameraya zarar verme. <gasps> Arkadaşlar kameramızı bozdu. Evet şu anda kameramızı bozdu blippi. Bakın şu an kameramız bozuldu. Gördünüz mü? Güvenlik kamerasını bozdu. Kameramıza zarar verdi. Yumruk mu attı ne yaptı bilmiyorum ama şu an kameramıza zarar verdi blippi. Arkadaşlar acaba diğer odaya mı gitti ya? Büyük ihtimalle diğer odaya gitmiş olabilir. Hemen diğer kameraya bakalım şöyle bir. Ah burada mısın blippi? Neredesin sen? Arkadaşlar sanırım gitti. Evet evimizden sanırım gitmiş olabilir. Şu anda yok blippi. Etrafa bakalım. Blippi neredesin? Çık dışarı. Burada yok. Diğer kameraya bakıyorum arkadaşlar hemen. Bakın burada da yok arkadaşlar. Bu benim video çekmiş olduğum oda. Bakın benim bilgisayarım da orada, yatağım da orada. Ama blippi yok. Sanırım gitmiş arkadaşlar evden. Ah bak kapı yine kapanmış arkadaşlar. Evin kapısı kapanmış. Diğer kameraya geçiyorum şimdi. Oo evin kapısı kapanmış. Sanırım blippi şu an evden gitti tamamen. Ama bizim kameramızı bozup gitti arkadaşlar. Kameramızı kırdı ya. Kameramıza şöyle bir tane yumruk attı. Şöyle bir tane vurdu. Kamerayı kırdı gördüğünüz gibi. Bakın kapıyı kapatmış ve gitmiş arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi Blippi'den sanırım kurtulduk arkadaşlar. Güvenlik kamerasıyla onu tam üç defa yakaladık arkadaşlar. Blippi diyecektim. Aa kapı çalıyor arkadaşlar, bir dakika.
Allah Allah. Kapıyı kim çalıyor? Yoksa Blippi mi çalıyor? Arkadaşlar gelin şu kapıya bir bakalım. Kapıyı kim çalıyor? Oh, arkadaşlar şu anda olamaz. Bakın arkadaşlar şu anda Blippi beni arıyor, görüyor musunuz? Blippi exe. Aman Allah'ım arkadaşlar daha yeni şu kapının arkasındaydı Blippi. Bakın şu anda beni arıyor Blippi. Arkadaşlar sanki açsam mı açmasam mı? Çok arada kaldım. Açalım mı açmayalım mı? Arkadaşlar açarsam acaba bana neler diyecek? Onu güvenlik kamerasıyla yakaladım ya. Şu an herhalde bana çok sinirli Blippi. O yüzden beni durmadan bakın böyle telefondan arıyor Blippi. Hah, arkadaşlar burada da Omnitrix saatim var. Acaba Omnitrix saatinden yardım mı alayım yoksa Blippi'nin telefonunu açayım mı arkadaşlar? Bakın beni arıyor. Kapatıyorum şöyle arkadaşlar. Bakın aramasını kapattım. Bakalım bir daha beni arayacak mı? Bakın arkadaşlar burada da Omnitrix saatim var. Aslında Omnitrix saatimden yardım alarak Blippi'nin işini bitirebilirim. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Omnitrix saatinden yardım alayım mı? Omnitrix saatimi koluma takarak. Ah, yine arıyor. Olamaz. Arkadaşlar yine arıyor. Bakın. Blippi beni arıyor. Arkadaşlar artık Omnitrix saatimden yardım alacağım. Ve bakın arkadaşlar Omnitrix saatini çalıştırıp Blippi'nin işini bitireyim mi? Ne diyorsunuz? Hemen şu anda yorumlara yazın. Blippi'nin işini bitirelim mi? Bakın çünkü beni durmadan böyle arıyor. Bakalım neler diyecek arkadaşlar. Şöyle bir açtım telefonunu. Hah. Alo. Alo. Blippi. Ne istiyorsun benden? Neden beni arıyorsun? Arkadaşlar gerçekten Blippi exe. Bakın onun da resmi var gördüğünüz gibi. Şu an benimle kimse konuşmuyor arkadaşlar. Acaba benden ne istiyor bu ya? Bakın aramasını açtım. Neler diyecek acaba? Alo Blippi sen misin? Alo Blippi sen misin?
<laughs> Evet, ben Blippi. Onur, demek beni yakalamak için evin içine güvenlik kameraları koydun ha?
Arkadaşlar güvenlik kamerasıyla onu yakaladığımızı biliyor. Evet Blippi, seni yakalamak için evin içine gizli güvenlik kameraları koydum ve seni tam tamına üç defa yakaladım.
Demek beni yakaladığını sanıyorsun. Ama senin işini bitireceğim. Bu sefer senin işini bitiremedim ama bir sonraki sefer senin işini bitireceğim.
Arkadaşlar bizim benim işimi bitirmek için benim evime gelmiş. Haha Blippi, benim işimi bitiremezsin sen. Ben seni ne yaptım? Güvenlik kameralarıyla yakaladım. Eğer beni kızdırırsan Omnitrix saatimle senin işini bitiririm.
Demek sende Omnitrix saati var ha? Ha, Omnitrix saati bana asla hiçbir şey yapamaz. Ben Blippi Exe'yim ve çok güçlüyüm. Çok güçlü yumruklarım var. O yumruklarımla seni döveceğim.
Arkadaşlar ben Blippi Exe'yim. Çok güçlü yumruklarım var dedi. Ama bilmiyor ki bakın bizde de Omnitrix saati var arkadaşlar. Şimdi izleyin, Omnitrix saatini hemen çalıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen Omnitrix saatini çalıştıracağım. Bakın. Ya bakın arkadaşlar, işte de bizde de Omnitrix saati var Blippi. Sen kendini ne zannediyorsun? Bakın arkadaşlar Omnitrix saatini bakın bu şekilde çalıştırabilirim işte.
Onur, Omnitrix saatini senden çalmaya geleceğim. Hiç merak etme. Sen gece üçte uyurken evine geleceğim ve senin o saatini çalacağım.
Arkadaşlar benim Omnitrix saatimi çalacakmış. Blippi sen benim saatimi çalarsan ben de senin ormanına gelip seni bulurum. Ondan sonra da seni kaçırırım Blippi.
Benim ormanımda kocaman bir evim var. Seni o eve bekliyorum. Gel bakalım. Ormanımda seninle dövüşmek istiyorum. Sana bir güzel yumruklarımın tadını göstermek istiyorum.
Arkadaşlar diyor ki ormanıma gel, ormanımda benimle kavga et diyor. He, Blippi ben kavga etmeye gelmeyeceğim. Seni kaçırmaya geleceğim, tamam mı?
Tamam, seni ormanıma bekliyorum. Gel bakalım, sen mi daha güçlüsün yoksa ben mi?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Blippi mi daha güçlü yoksa ben mi daha güçlüyüm? Yorumlara hemen yazın arkadaşlar ki şu Blippi'nin ormanına gidip onun işini bitirelim. Bir daha beni arama Blippi, tamam mı? Bay bay. Bak yüzüne telefonu kapattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzüne telefonu kapattım. Arkadaşlar şimdi Omnitrix saatimle beraber bakın Omnitrix saatimle çalışıyor gördüğünüz gibi. Omnitrix saatimle beraber Blippi'nin ormanına gideceğim ve Omnitrix saatiyle Blippi'nin işini bitireceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bir sonraki videomu kaçırmamak için kanala hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bol bol like bekliyorum sizden bu videoya. Herkes şöyle bir like atsın ve kırmızı abone ol butonuna bassın herkes. Bir sonraki videomu kaçırmayın sakın arkadaşlar. Bay bay.